Değerli basın mensupları, 1946 yılında temelleri atılan, günümüze kadar Türk siyasetinin beşiği olan Demokrat Parti, 31 Mart 2024 tarihinde yapılacak olan belediye başkanlığı seçimine aday tanıtım günümüze hepiniz hoş geldiniz. Ülkemiz çok zor günlerden geçtiği, halkımızın ekonomik sıkıntılar altında ezildiği, her geçen günün bir önceki günü arattığı bu günlerde ülke olarak yerel yönetimler seçimleri için adaylarımızla karşınızdayız. Hepinizin bildiği gibi belediye seçimleri yaşadığımız şehrin nasıl yaşanılır halde olduğu, halkımızın nelerle boğuştuğunun bilinciyle yola çıkmış bulunmaktayız. Geçim derdinin belediye seçimlerinin önünde olduğu hepimizce aşikardır. 1946'da yakılan demokrasi ateşinin fitilini yakan Demokrat Parti aslında bir siyaset okuludur. Demokrat Parti ve devamı olan Adalet Partisi, Anavatan Partisi ve Doğru Yol Partisi ben değil önce halkın düsturuyla hareket etmiştir. Memleketin refahı için <coughs> özgürlüklerden bile vazgeçmekten korkmamışlardır. Biz Demokrat Parti olarak bugün de şiarımız aynıdır. Halkımız ve ülkemiz için her türlü özveriye hazırız. Güzel denizimizin sorunlarını öncelikle meselelerini masaya yatırdığımızda başlıca sorunumuz olan yaşam standartını saymıyoruz. Trafik sorunumuz, sığınmacılar sorunu, sosyal belediyecilik olarak tespit etmiş bulunuyoruz. Bunları çare olacak kadrolarımıza seçime gidiyoruz ve her zamanki dediğimiz gibi yeter söz milletindir diyoruz. İlk Honaz Belediye Başkanımız Sayın Yılmaz Ballı. Evet. Pamukkale Belediye Başkanı adayımız Sayın Avukat Kadir Yatan. Merkez Efendi Belediye Başkan adayımız Tuncay Aykaç. Ve Büyükşehir Belediye Başkanı adayımız Jeoloji Mühendisi Nagihan Bozçalık. Hepinize teşekkür ediyoruz. Demokratlar olarak Denizli'de varız.
Başkanım, diğer ilçeler ne zaman açıklanacak?
Bu hafta yarın ve yarından sonra açıklayacağız onları da.
Nagihan Bozçelik ben. 1997'den beri Denizli'de yaşıyorum. Aslen Denizli değilim ama kendimi Fahri Denizli olarak ilan edenlerden biriyim. Denizli'nin problemlerini biliyoruz. Hepimiz bu şehirde yaşıyoruz. Problemleri düzeltmek için yaşadığımız şehirde daha huzurlu, daha güvenli ve daha demokrat bir şekilde yaşayabilmek için ekibimizle beraber, partimizle beraber çalışmalara hazırız. Biz de varız diyoruz. Geleceğimiz için, milletimiz için biz buradayız, çalışmaya devam ediyoruz.
Tabii ben Denizli'ye pek yabancı bir isim değilim. Acıpayam Yeşilyuva doğumluyum.
Ve burada Pamukkale Üniversitesi'nde akademisyenlik yaptım. Türk Dili okutmanı olarak bir dönemde 1500 öğrencinin dersine girmiş, herhalde belki bu üniversiteye girmiş bir kişiyiz. Daha sonra kendimi ilme verdim. 4 üniversite bitirdim. Hukuk fakültesini bitirdim. Şu anda Denizli Barosu Başkanlığı'na bağlı serbest avukat olarak çalışıyorum. Denizli'ye hizmet etmek istiyoruz. Nitelikli kişilerin, vasıflı insanların siyasete elini koyması, siyasete girmesini savunuyoruz. Biz memurun, özellikle devletin güvendiği kişiler olan memurun esnaflıkta ve siyasette olması gerektiğine inanıyoruz. Tabii ki kendine göre kontrolleri sağlanarak. Ve ben güzel işler yapacağımıza inanıyoruz. Çünkü Pamukkale Belediyesi'nde bugüne kadar adaylar nedense memnun olunmadılar ki. Biz halkımızın umutlarına talibiz, geleceğine talibiz. Güzel işler yapacağız. Bizi izlemeye devam etsinler. Saygılar.
İsmim Tuncay Akaş. Deniz doğumluyum. Bilişim sektöründeyim. Adaylığımız hayırlı olsun hepimize. Önümüzdeki projelerimiz ileriki zamanlarda yayınlayacağız. Araştırmamız devam ediyor. Merkez Efendi için en hayırlı şeyleri yapmak için çalışacağız. Konuda hepinizin desteğine ihtiyacımız var. Hayırlı olsun derim adaylığımız.
İsmim Yılmaz Ballı. Aslen Muğla'lıyım. 20 yıldır Honaz'da oturuyorum. Emekli askerim. Honaz çiftçilikle uğraşan bir yer. Fakat şimdiye kadar hiçbir belediye bu sorunlara eğilmemiş. Onun için biz de varız dedik. Söz milletindir dedik ve aday olduk.